Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in e, ablası ve eniştesinden yine şahane tatil görüntüleri geliyor. Gördüğünüz gibi Caner Yıldırım Gamze Erçel'le beraber tatile yollandılar. Arabada çok güzel pozlar verdiler. Ve artık e, gitmiş oldular tatile. E, tatil görüntüleri de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Sizler için ünlülerden gelen şahane görüntüleri her zamanki gibi paylaşıyoruz arkadaşlar. Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım ve onun ailesinden gelen tüm güzel görüntüleri sizler için severek paylaşmış olacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.